Evet gençler, bugün sizlere iPhone 7 teknolojisi ve iOS 15.7.5 yazılımının sunmuş olduğu performans ve yeniliklerden bahsedecek olduğum videoma hoş geldiniz. Yıl 2016 Eylül. Apple yeni cihazını tanıtıyor ve tüm dünya bu tanıtıma kilitlenmiş, dünyanın en iyi modelini merakla bekliyordu. Fakat bir şeyi unutuyorlardı. O zamanın teknolojisi ile 4.7 inç 750 x 1334 HD Plus 326 piksel yoğunluk ve 60 Hz ekran tazeleme hızıyla karşımıza çıkan iPhone 7 modeli 1960 mAh bataryası, yeni çıkan A10 Fusion Yonga seti ile 16 nanometrelik CPU üretim teknolojisi iOS 10 yazılımıyla piyasaya çıkarılmış ve ilk defa 3.5 milimlik jack girişi kaldıran modeli olarak karşımıza çıkarılmış ve kullanıcıların beğenisine sunulmuştu. 2015 yılında çıkan iPhone 6s modeline göre kamerasında geliştirmeler meydana gelen cihazda 12 megapiksellik kamerada optik görüntü sabitleyici OIS ile karşımıza çıkmıştı. 4K 30 FPS videolar çekmemize izin veriyordu. Önemli değişimlerinden bir tanesi de 7 megapiksele yükseltilmiş olmasıydı. 1080'e 30 FPS videolar çekebiliyor. O zamanın şartlarındaki DxOMark test sonuçlarında 86 almayı başararak kameranın başarısını da tescillemeyi başarmıştı. Cihaz Wi-Fi 5 bandını ve Bluetooth 4.2 versiyonunu kullanıyordu. O zaman için üst düzey tüm teknolojiyi barındıran bu modelin 5G desteği bulunmazken VoLTE teknolojisini kullanarak kesintisiz ve net görüşmeler sağlamanıza yardımcı olabiliyordu. iPhone 7 modelimizde ses çıkışı olarak çift stereo hoparlörler ile yeni bir teknoloji sunan cihazın içerik tüketmesi esnasında ses çıkışını kullanıcılarını memnun etmeyi başarmış, çok sevilen cihaz kullanıcıları tarafından daha da sevilmeyi başarmıştı. O zamanın forum sitelerinde sürekli yer alan model şu an 2023 yılında olsa bile iOS 16 desteği almamasına rağmen halen alınabilir mi diye forumlarda konuşulan ve YouTube kanallarında aratılan içerik olmayı başarabiliyordu. iOS 15.7.3 yazılım güncellemesi ile en son 15 versiyonun desteğini alan cihaz Geekbench skorları da teklide 726, çokluda ise 1125 almayı başararak yine performanslı olduğunu kanıtlamaya bizlere devam ediyordu. Videonun girişinde bahsetmiş olduğum gibi bir şeyi unutuyorlardı. Bu unuttukları şey de iPhone cihazları şarap gibi zaman geçtikçe değerleniyor ve efsaneleşiyordu.
iPhone 7'nin lansman satış fiyatı 32 GB'lık model için 649 dolar olurken 7 Plus'ın 32 GB'lık modeli 749 dolardan satışa çıkmıştı. Bu modeller ülkemizde 3249 TL ve 3799 TL olarak fiyatlardan satışa sunulmuştu. Şu anda üzerinden onca yıl geçmesine rağmen halen ikinci el ve yenilenmiş cihaz olarak piyasada tüketicilerini 3000-3500 fiyat aralığında bekliyor. Evet, geldik bir videomuzun daha sonuna. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve daha fazla kitleye hitap edebilmemiz adına paylaşmayı unutmayın. Diğer videolarımda görüşene dek hoşçakalın.